Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın yeni bölümünden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Star T V'nin reyting rekortmeni dizisi Yalı Çapkını e, sezon finali e, yaklaşırken yepyeni muhteşem sahnelerle izleyiciyi ekrana kitlemeye devam ediyor. Herkes son bölümlerde çok heyecanlı çünkü muhteşem bölümler geliyor. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.